Günaydın arkadaşlar. Bugün de sizlerle böyle kırmızı bir ipimle hasır modeli dediğimiz, hasır dokuma modeli dediğimiz bir modelle sizlere nasıl yapıldığını, nasıl başlandığını sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Kırmızı ipime de çok güzel yakıştı. Biz buna on dört ilmekten başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlar atıp beğeniler yazmanızı bekliyorum. Ve şimdi bunu başlayalım arkadaşlar. on dört ilmekten. Bismillahirrahmanirrahim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, üç, dört. Modelimizin arka yüzünden hemen kuruyoruz modelimizi. Lastik yapmadım ben, lastik üstüne kurmadım. Arka yüzündeyiz. Şimdi bir tane <clears throat> tur ördüm. üç tane, bir tane düz ördüm. üç tane tur ördüm. iki tane ilmeğimiz. Tekrar üç daha. Bir model beş ilmekten oluşuyor arkadaşlar.
Bu kenar ilmeklerimizde siz istediğiniz şey sayıda iki ya da üçer tane koyabilirsiniz. Üçer koyduğumuz zaman biraz daha şeyli alıyor. İkişer daha güzel oluyor. Kenarları, şuradaki kenar ilmeklerimizi ikişer tane yaparsak daha güzel duruyor. Baştaki ilmeğimi düz ördüm. Bir tane doladım. Bir doladım. Bu üç ilmeği bir aldım. Şişimden çıkartmadan tekrar gördüğünüz gibi iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar ikisinin içinden geçiriyorum. Tabii ilk sıramız biraz bizi oyalayabilir. Tekrar iki tane normal düzümüz var. Tekrar bir doluyorum. Bu üçünü alıyorum. Şişimden çıkartmadan tekrar ikisini alıp biri kalıyor orada. Üçünü birden şişimden çıkartıyorum. Tekrar iki ilmeğimiz var burada. Doluyorum. Üçünü bir alıyorum. Tekrar ikisinin içinden çekip burada bir kenar ilmeğim var. Bir de tekrar modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Hemen bir tane torumuz var burada. Öndeki yaptığımız işlemi de bu sefer tor olarak yapıyoruz. Bir doluyorum. Üçünü bir çekiyorum. Tekrar gördüğünüz gibi birini bırakıyorum. İkisinin içinden bir tane daha çekiyorum. İki tane torumuz var. Tekrar bir doluyorum. Gördüğünüz gibi buradan üçünün içinden bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar ikisinin içinden bir tane daha çıkartıyorum. Tekrar burası üç ilmek oluyor.
Tekrar bir doluyorum. İki düzden sonra üçün içinden bir ilmek çıkartıyorum. Şişimden çıkartmadan ikisinin içinden bir ilmek çıkartıyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Modelimiz kuruldu. Bir sıra daha kuralım modelimizi. Gördüğünüz gibi kenar ilmeğimi örerek aldım. Bir tane düzümüz var burada. Tekrar bir doluyorum. Üçün içinden bir ilmek çıkartıyorum. Şişimden çıkartmadan tekrar ikisinin içinden bir daha ilmek çıkartıyorum. Gene üç oluyor, oluyor burası. İki tane ara ilmeğimiz, düzümüz var. Tekrar bir doluyorum. Üçünün içinden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi bir doladım. Üçünün içinden bir ilmek çıkardım. Şimdi ikisinin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. İki tane düzümüz var burada. Bir doluyorum. Üç ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Şişimden çıkartmadan iki ilmeğin arasından bir ilmek daha çıkartıyorum. Tekrar üç ilmek oluyor burası. Bir düzümüz var orada. Bir de kenar ilmeğimiz var. Şimdi son ve arka sıradan torunda bir, bir sıra daha model kuracağız. Tekrar hem arkadan hem önden aynı yapılıyor. İki taraflı. Tordan yaparken tor, tersinde yaparken tor yapıyoruz. Üç ilmeğin içinden bir doluyorum. Üç ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar şişimden çıkartmadan iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Gene üç ilmek oluyor. İki tane torumuz var burada. Ara ilmeğimiz. Bir doluyorum. Buradan üçün arasından bir ilmek çıkartıyorum. Şişimden çıkartmadan tekrar ikisini bir örüyorum. Gene üç ilmek oluyor arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Ön sıradan da arka sıradan da aynısını yapıyoruz. İki tane torumuz var. Tekrar bir doluyorum. Üçün içinden bir ilmek çıkartıyorum. Şişimden çıkartmadan iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Şişimden çıkartıp son ilmeklerimi örüp bitiriyorum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Görüldüğü gibi çıkmıştır modelimiz. Tekrar göstereyim size arkadaşlar bunu ben. Gördüğünüz gibi ben bunu gene çok hoşuma gittiği için iki ayrı ipten, iki ayrı renkten bir tane daha yaptım. Bu da aynı. Biri ince ip, birisi kalın ipten. Her ipi her renge giden bir model. Hasır modeli diyoruz biz buna. Hasır dokuma. Gördüğünüz gibi iki renkten yaptım ben bunları arkadaşlar. İkisi de aynı model. Tekrar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlar atıp beğeniler yazmanızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.